Geometri konularımıza devam ediyoruz. Çemberde kuvvet ve uzunluk konusu. Kıymetli arkadaşlarım, buradaki en önemli uzunluk özelliklerden bir tanesi. Çemberin merkezinden kirişe çizdiğimiz dikme, kirişi iki eş parçaya ayırır. Bu özelliği sık sık kullanıyoruz. İkinci önemli özelliğimiz, yine çemberin merkezinden kirişlere dikler indiriyoruz ve bu diklerin eşit olduğunu söylüyoruz. Yani OH ile OK eşit. Eğer bunlar eşitse arkadaşlar, bunların inmiş olduğu kirişler de eşittir. Yani AB kirişi ile CD kirişi birbirine eşit olacak. Bu tam tersi de yorumlanabilir. Yani bu kirişler eşitse bunlara indirdiğimiz dikmeler de eşit olur diyeceğiz. Şimdi bunlar eğer eşit değilse şöyle bir farklı yorum da yapılabilir. Şöyle ki, bakın AB kirişi CD kirişinden daha uzun. AB CD'den büyük. Şimdi kiriş uzunluğu büyüdükçe merkeze yaklaştığı için arkadaşlar merkeze olan uzaklığı daha küçüktür. Yani burada bir ters orantı var. Merkezden uzak olana halde merkezden uzak cümlesi kullandığımıza göre merkezden uzak, yani merkezden uzaklığı daha büyük anlamında kullanıyoruz. Dolayısıyla burada OH ile OK arasındaki ilişki OH OK'dan küçük. Bilgi merkeze yakın olan kiriş daha uzundur. Bilgi merkeze yakın olana uzaklık daha küçüktür. Şöyle bir soruyla da bunu ifade etmeye çalışalım. Şekildeki O merkezli çemberde OH ile AB birbirine dik. AB 6. Şimdi AB 6 ise arkadaşlar bu merkezden indirdiğimiz dik bu kirişi iki eş parçaya bölecek. Dolayısıyla bunlar 3 3 olacak. OH 4 ise çemberin yarıçapı kaçtır? O noktasını B noktasına birleştirirsek çemberin yarıçapı olur. Dolayısıyla bu da 3, 4, 5 üçgeni olacağı için yarıçapımız da 5 santimetre olur. Bir diğer özelliğimizi kullanacağız şimdi büyüklük kavramı ile ilgili. Şekildeki O merkezi çemberde AB 2x artı 12, CD uzunluğu ise 3x eksi 4. OH OE'den büyükse, bakın OH OE'den büyükse, şeklin görüntüsünü aldamayın. OH büyükse arkadaşlar merkeze uzaklığı daha fazla olan kiriş daha küçüktür. Merkeze yaklaştıkça kirişin boyu uzar. Dolayısıyla eğer OH OE'den küçükse OH'ın kirişi büyükse OH Kirişi AB yani 2x artı 12'de ters orantı var burada. OE'nin kirişi yani 3x eksi 4'ten küçük. Burada arkadaşlar 2x'i atalım sağa, x olsun. Eksi 4'ü sola atalım, 16 olsun. X 16'dan büyük olur. En az kaç olur? 17 olur. Doğru cevabımız da D seçeneğinde bulunur. Çemberde uzunlukla ilgili kuvvet özelliklerimiz var arkadaşlar. Bununla ilgili 3 tane temel şey söyleyeceğiz. Bunlardan birisi iç kuvvet. İç kuvvetten kastımız nedir? İki tane kirişi kesiştirdik. Diyelim E noktasında kesişiyorlar. BE ile ED'nin çarpımı AE ile EC'nin çarpımına eşittir değerli arkadaşlar. Bunu hemen bir soruyla teyit edelim. Şekilde O merkezli çemberde ABX artı 5, BCX, EB 12, BD 3, X kaçtır diyor. Biz de işte bu kiriş parçalarının karşılıklı çarpımı yani X ile X artı 5'in çarpımı eşit olacak 3 ile 12'nin çarpımına diyeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar ikinci derece denklem yapabiliriz ama yapmadan da hemen şöyle seçenekleri de kullanabiliriz. Kendimiz de sayı verebiliriz. X çarpı x artı 5 36. Şimdi bunların farkı bakın 5. 4'e 9 alırsak olur. Bunun için de x'in 4 olması gerektiğini buradan denklemsiz bulabiliriz. Dış kuvvetle ilgili iki durumumuz var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar çemberin dışındaki noktadan çemberi kesecek şekilde iki tane doğru çiziyoruz. Burada PA ile PB'nin çarpımı PC ile PD'nin çarpımına eşit olur. Tamamını aldığımızı dikkat edin. Çembere kadar olan kısım çarpı tamam. Fakat bunlardan bir tanesi teğet arkadaşlar. Diyelim A noktası teğet olsun. Bu kez PA çarpı PA diyeceğimiz için PA'nın karesi PB çarpı PC olacak. Bu da sıklıkla kullandığımız bir özellik. Görelim hemen iki soruyla bunları da netleştirelim. Bakın şekilde yazılmış. Der ki çemberde PA4, AB 6, CD 4 çarpı PC. Zaten buradan PCX, CD'de 4x demişiz şekilde sağ olsun. Yazarımız yardımcı olmuş bize o konuda. X'i soruyor. Bize diyeceğiz ki 4 çarpı tamamı yani 10 eşit olmalı x çarpı tamamı 5. Dolayısıyla arkadaşlar şu 5 ile 10'u sadeleştirelim 2. Sağ taraf x kare olur. Sol taraf 8 olur. X kare 8 ise x kök 8. Yani 2 kök 2 olarak bulunur. Doğru cevabımız da A seçeneğinde olur.
Bir başka sorumuz bu kez teğet olarak sorulmuş. Şekildeki çemberde PA teğet, PA 6 santim, PB ile PC eşit, PB nedir? Bunlara bir harf verelim şöyle XX diyelim. Ne diyorduk teğet olduğu zaman? 6'nın karesi eşittir PB çarpı PC, yani x çarpı 2x diyorduk. Buradan 36 eşittir 2x kare. X kare eşittir 18. Arkadaşlar x de ne olur buradan? Kök 18 yani 3 kök 2 olarak bulunur. Doğru cevabımız nerede olur? E seçeneği. Bir de kombine yapalım. İç kuvvet, dış kuvvet karışık. X'i soruyor. PA DE 4, PC 3, KD 2, DF kaçtır? Şimdi bir kere arkadaşlar X'i bulmak için şuradaki parçaya ihtiyacımız var. Ona bir harf verelim. Y diyelim örneğin. Çünkü CD'yi bilmiyoruz. Çünkü CD'yi bilirsek iç kuvvetten yapacağız. Diyeceğiz ki işte efendime söyleyeyim Y ile 4'ün çarpımı eşittir 2 ile X'in çarpımı diyeceğiz. Bunu söyleyeceğiz. Ama ve lakin tabi bundan önce dış kuvvetten de o Y'yi bulmamız lazım. O nasıldı? 4 çarpı tamamı yani 9 eşittir 3 çarpı tamamı. 3 çarpı tamamı ne kadar arkadaşlar? Bakın DE 4, 3 de buraya 7, 7 artı Y olacak. 3 ile 9'u sadeleştirelim. 3 olsun. 12 eşittir Y artı 7. Buradan Y'yi 5 buluruz. Evet. Y 5 olursa 5 çarpı 4 eşittir 2 çarpı X. Buradan 2x 20, x eşittir 10 olarak bulunur. Doğru cevabımız da D seçeneği olmuş olur sayın arkadaşlar. Bu da iç kuvveti ve dış kuvveti hallettiğimiz anlamına gelir diye düşünüyorum. Teğetler dörtgeni diye bir dörtgenimiz var. Nedir teğetler dörtgeni? Bir dörtgenin içerisine dört köşesinde de teğet olacak şekilde ekranda gördüğünüz gibi bir çember çizersek bu dörtgene teğetler dörtgeni diyoruz. Özelliği ne? Özelliği karşılıklı kenarların toplamı eşit. Yani AB ile CD'nin toplamı AD ile BC'nin toplamına eşit. Bu da hani çemberin dışındaki bir noktadan çembere çizdiğimiz teğetler eşittir bilgisinden çıkıyor. Mesela bunlar AA, şunlar BB, efendim şunlara CC diyelim, şunlara da DD diyelim. Bakın karşılıklı bakarsanız AB ile CD'yi toplarsanız ABCD olur burası. Diğer iki kenarı da toplayın. Yine onların da ABCD olduğunu görüyorsunuz. Buradan da ispat etmiş oluyoruz karşılıklı eşitliği. Tabi bu bilgiyi daha önce vermemiz lazım. Çemberin dışındaki bir noktadan çembere çizdiğimiz teğetler birbirine eşittir. Biraz önce bahsettim.
Görelim sorusunu. <coughs> Şimdi bu ne işe yarar? Bize x'i soruyor. Bakın PAT, PB'de T. Bunlar teğet oldukları için çemberin dışındaki bir noktadan çembere çizdiğimiz teğetler eşit. Dolayısıyla PB 6 kök 2 olur. Şu parçaların eşitliğinde. Sonra da bakın burada bir dış kuvvet yapacağız. PB'nin karesi PC çarpı PD diyerek biri teğet diğeri kesen olduğunda ne yapıyorduk? PB'nin karesi yani 6 kök 2'nin karesi eşittir 4 çarpı tamamı yani 4 artı. Bu da 36 72 eşittir 4 çarpı 4 artı x olur. 4'e bölelim arkadaşlar. 18 olsun. 4 artı x. Buradan da x eşittir 14 bulunur. Gerisi de yok ha. <laughs> Keserken çok gezmişiz herhalde. Soru ne? X'i soruyoruz. Bir de ortak dış teğetlerimiz var. Şimdi bunlarla ilgili tabii kalıplar var. Onları soru üzerinde görmek gerekiyor. Şimdi AB teğet arkadaşlar O1 ile O2'de merkezler arasındaki uzaklık. Yarıçapı küçük olan çemberin yani O2 merkezli çemberden şöyle O1'e bir dik çizeceğiz. Burada bir dikdörtgen oluşacak karşılıklı. Fakat biz soruları şu küçük üçgenden çözeceğiz. Soru üzerinde anlatmak lazım. Bir tane görelim, anlatayım ben size. Evet. Mesela diyor ki şekilde O1 merkezli çemberin yarıçapı 7 santim, O2 merkezli 1 santim, çemberler teğet, x uzunluğu nedir? Siz de bir O1'den şöyle bir dik indiriyorsunuz A noktasına. O2'den de bir dik indiriyorsunuz A noktasına. Sonra arkadaşlar O1 O2 arasındaki uzaklığı da birleştiriyorsunuz. Şimdi buradan bir şey çıkmaz. Ne yapacaksınız? Hatta burada güzel doğrularımız vardı. Onlardan çizelim. Evet. Biraz küçültelim boyutunu. 3 iyi baba. Yapmıyor. Neyse böyle olsun. Şöyle yapalım. Daha şekil olarak tatmin etsin. O noktasına arkadaşlar A noktasına T çiziyorum. O2 B T, D dik çiziyorum. O1 ile O2'yi de birleştiriyorum. Şimdi bunu yaptığım zaman bakın neler oluyor. Bir kere O2 merkezlerin yarıçapı 1, O1 merkezlerin 7. Tabi şurası kaç olur? 7 artı 1'den arkadaşlar. Şurası da 8 olur. Değil mi? Hı. Şimdi ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Bu O2'den karşı çembere bir dik indiriyorum. Dikdörtgen oluşturuyorum. Şöyle.
Bu diki çizdim. Şurası 90 derece, şurası 90 derece. Şu 1 ise karşısı da 1 olur. O zaman şuraya 6 kalır. AB x ise şu karşıda dikdörtgenden x olur. Şu dik üçgende bizim işi bitirir. Yani 6'nın karesi artı x'in karesi eşittir 8'in karesi olur. Efendim 36 artı x kare 64 olur. X kare buradan 28 olur. X de kök 28. Yani 2 kök 7 diye bulunur. Olay bu gençler. Şimdi bunun bir de nesi var? Bir de birbirini kesmeyen iki çemberin ortak teğeti olur. Burada nasıl bir şey yapıyoruz? Şimdi ortak teğetimiz AB. Bu teğet. O1 O2'de merkezler arasındaki uzaklık. Yine yarıçapı küçük olan çemberi baz alıyoruz. Yarıçapı küçük olanı baz alıyoruz. Bu yarıçapı küçük olandan bakın karşısına aynısını çiziyoruz ve bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Böylece bunu yaptığımız zaman bir tane üçgen çıkıyor. Bakın şöyle taradım. Bu üçgenden soruyu çözüyoruz. Nasıl? Varsa bir örnek yapıştıralım hemen. Yokmuş. Bir tane daha. O da yok. Bir tane daha yok. Olay değil. Mesela ne olabilir? Buna fantazi yapalım. Diyelim yarıçaplarını verse. Tabii tamamen sallıyorum. Diyelim bunun yarıçapı 2. Diğerinin yarıçapı da kaç olsun? 6 olsun. Merkezler arasındaki uzaklığı da versin bize 10. Ve bizden ne istesin? AB'yi istesin. Bu tabii AB'ye x diyelim. İstediğini varsaydığımız şey. Karşısı da x olur. Bunun yarıçapı 2 ise şu karşısı da 2 oluyor. 6 da bunun yarıçapı, burası 8 oluyor. 90 derecenin karşısı 10 ise buna da 6 kalıyor. Böylece bulmuş oluyoruz gibi. Şekildeki O merkezli çemberde AB 2, BC 8, B noktasından geçen en kısa kiriş. Arkadaşlar o bahsettiği noktadan geçen en kısa kiriş merkeze dik olandır. Şöyle bir kiriş olduğunu varsayıyoruz ve bu kiriş en kısa olanı merkeze dik olanıdır diye ifade ediyoruz. Tabi merkezden kirişe çizersek ne oluyordu? Merkezden kirişe dik indirdiğimizde bunlar eşit oluyordu. Şöyle xx diyelim. Sonra bu B noktasına göre iç kuvvet yapıyoruz arkadaşlar. X çarpı x, 8 çarpı x. Buradan x kare 16 iken x 4 bulduk. Bize en kısa kirişin uzunluğu, yani kirişin tamamını soruyor. Bu kiriş 2x uzunluğu. X'i 4 bulduğumuz için 2 çarpı 4'ten 8 olacak kirişin uzunluğu. Güzel zor değil mi?
<clears throat> Şimdi bu bir sınav sorusu gördüğünüz üzere. Güzel de bir soru. Ama tokatlanmalık da bir soru. Hemen gereğini yapalım. ABCD kare. E noktası AD üzerinde. Tamam. CB 8. Yandaki şekilde AB çaplı yarım çember A ve B noktalarında. AD ve BC doğru parçalarına F noktasında EC doğru parçasına teğettir. Buna göre DEC üçgenini alalım. Yani ilave bir şey yok. Gösterdi işte şekilde. Şimdi önce şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Bakın B noktası T, F noktası da T. Çemberin dışındaki nokta C. Oradan çizdiğimiz teğetler eşit birbirine. Bunu hatırlıyoruz. Ve FC'nin de 8 olduğunu söylüyoruz. Bakın E noktası da öyle bir nokta. Dışındaki noktadan çembere teğetler çizdiğimizde eşit oluyor. Bakın burası X'e, burası da X. Peki bu zımbırtı neymiş? ABCD kareymiş. Kare ise bütün kenarları 8. Burası da 8. Şöyle tamamı da 8. Şu küçük parça X'e. Şurada kaldı 8 eksi X. Buradaki üçgen. Bakın kenarlarına dikkat ettiniz mi? Nedir hocam dikkat edeceğimiz şey? Kenarları belli arkadaşlar. 8, 8 eksi x, x artı 8. <clears throat> Bu sanırım özel üçgen arkadaşlar. Şöyle bir paylaşayım sizinle. Şurası 8, burası 8 eksi x. Şu tamamına dikkat edin şöyle. Burası da 8 artı x. 6, 8, 10'a benziyor. X'e 2 versek sağlar mı? Evet sağlar. X 2'ymiş. Bize neyi soruyor? DEC üçgenin alanını soruyor. X 2 ise demek ki bu üçgenin kenarları 8'e 6 dik kenarları. 6, 8, 10 üçgeni. Alanda 6 çarpı 8 bölü 2. 48, yarısı 24 olur. Doğru cevabımız da B seçeneğinde olur. Efendim. Çemberde uzunlukla ilgili aktaracaklarımız bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.